Hepinize merhaba arkadaşlar. Gıyasıya Eğlence kanalına hoş geldiniz. Bugün paten eğitim video serimize devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde T frenle nasıl durulur, nasıl fren yapılır bunu öğrenmiştik. Şimdi ise artık T frenin bir üst modeli olan dönerek duruşu öğreneceğiz. Aslında T fren ve dönerek durmanın temel mantığı aynı. İkisinde de ayaklarımızı hemen hemen aynı açıya koyacağız. Ama birinde ani durmamızı sağlayacak. Tabii ki bu düz yollarda ve yavaş hızlarda giderken. Yani dönerek durmak istiyorsanız muhakkak biraz biraz eğimli de olabilir ama çok eğimli yollarda dönerek duramazsınız. Bir iki tur fazla dönüp düşebilirsiniz. Daha tehlikeli olur. O yüzden düz yollarda çok hızlı gitmiyorken dönerek ani bir şekilde nasıl durulur bunu öğreneceğiz sizle beraber. Evet, dönerek nasıl durulur? Şimdi hep beraber bunu öğreneceğiz. Dönerek durmak için birincisi patenlerimizin sadece ayaklarımızla kayılmadığını, aslında paten kayarken bütün bir vücudumuzu kullandığımızı bir anlayalım. Çünkü patenleri sadece ayaklarımızla kaysaydık şöyle bir görüntü ortaya çıkardı. Şimdi sizin de tahmin edeceğiniz gibi bu doğru bir görüntü değil. Patenleri bütün bir vücudumuzla kayıyoruz. Bütün bir vücudumuzla kaydığımız için önce bunu kabul etmemiz lazım ve bütün vücudumuzu işin içine sokmamız lazım. Süper. Peki dönerek nasıl duracağız? Dönerek durmamız için birincisi kuvvetli ayağımızın, pardon, denge ayağımızın arkada kalması lazım. Yani düz bir şekilde ilerlerken kuvvetli ayağımızı arkada bırakacağız. Bu birinci hareket. Aslında dersin başında da söylediğim şey T frene benziyor değil mi? Bu hareket bir yerden tanıdık gelmiştir. Arkada kaldığı hareketin başlangıcı böyle. Bu tamamen T frenin hareketi. O yüzden önce T frenini tamamen iyi öğreneceğiz, iyi kavrayacağız. Ardından dönerek durmaya geçeceğiz. Bunu unutmayın. Şimdi hareketimize devam edelim. Denge ayağımız arkada kaldıktan sonra önce vücudumu çevireceğim. Hadi isterseniz çimene gidelim ve bununla ilgili bir pratik yapalım. Evet. Arkadaşlar şimdi ne olursa olsun çimene geldik yine diyeceksiniz ama çimen bizim için önemli. Çünkü hareketleri çimende öğrenmeye başladığımız zaman burası kaymayan bir zemin ve güvenli bir zemin. Öncelikle şöyle başlıyoruz. Ne dedim? Bütün bir vücudumuzda aslında dönmemiz lazım. İlk hareketimiz neydi? Denge ayağımızı arkaya alıyorduk. Denge ayağımızı arkaya aldıktan sonra vücudumu çevireceğim. Vücudumu çevirirken Önce vücudumu, sonra ayaklarımı. Geldim. Önce vücudumu, sonra ayaklarımı geldim. Önce vücudumu, sonra ayaklarımı geldim. Önce vücudumu, sonra ayaklarımı geldim. Şimdi bu hareketimizin T fren hareketiyle arasında tek bir fark var. O da ne biliyor musunuz? T fren yaparken ne yapıyorduk? Ayağımı kaldırıp geliyordum. Bu harekette ayaklarımızın yerden, yani zeminden kalkmaması lazım. Şimdi betona geri gidebiliriz. Haydi bakalım. Evet, ne dedik? Denge ayağımız arkada kalacak ama ayaklarımız yerden kalkmayacak ve vücudumuzu da tamamen çevireceğiz. Peki bunları birleştirince ne oluyor? Hemen göstereyim. Yapmamız gereken hareketin olmuş şekli şöyle. Normal paten kayıyoruz. Birden durmamız lazım. Hareketimiz böyle. Şimdi ne yaptım? Sol ayağımı T fren yapıyormuş gibi birazcık yerde sürükledim. Bunu yaparken sağ ayağım açıktan döndü. Vücudumda çevirdim. Bir daha gösteriyorum yavaşça. Şimdi geldim. Sol ayağım hafif fren yapıyormuş gibi sürüklendi. Sağ ayağımı açıktan aldım. Vücudumla beraber döndüm. Bu harekete geçmeden önce bir pratik var. O pratiği hep beraber yapalım sizle. O pratiği yaptıktan sonra eminim ki bu hareketi daha kolay yapacaksınız. Evet, şimdi bu hareketi yapmak için, daha doğrusu bu pratiği yapmak için yine böyle kukalara ihtiyacımız var. Ama ilk derste de söylediğim gibi kukanız yoksa bunu bir taşla ya da herhangi bir elmayla, armutla, herhangi bir şeyle yapabilirsiniz. İlla böyle şeylere ihtiyacınız yok. Kağıtları büzüştürün, onunla bile yaparsınız yani. Şimdi şöyle bir zemin oluşturuyoruz kendimize. Yaptığımız zemine şöyle bir yakından bakalım. Evet, normalde ayaklarımız yerden kalkmayacak demiştik ama bunu öğrenirken ilk hareketimiz için şöyle bir şekil oluşturduk. Bu şekilde de pratiğimiz şu şekilde olacak. Şu bayan şu şekil giyinir, şu şekil çok şekil dedim ama olsun. Geldik, normal bir şekilde paten kayıyoruz. Ayaklarımı kaldırarak hızlı bir şekilde dönerek durdum. Bu bize ne sağlayacak? Bunu yapmaktan çok daha kolay. Ama bu daha güvenli olan. Sadece bunu öğrenirken ilk etapta ayaklarımızı kaldırarak vücudumuzu da döndürmeyi öğreneceğiz aslında. Bu vücudumuzu döndürme pratiğini gerçekleştirdikten sonra zaten hareketi bitireceğiz. Bir daha gösteriyorum. Şimdi geldim. Şeklime gelmeden önce ayaklarımı kaldırarak... Allah. Dur, düşüyordum.
Hareketin basic'ini o kadar uzun zamandır yapmıyorum ki unutmuşum. Şimdi geldim. Şeklime gelmeden önce ayaklarımı kaldırarak döndüm ve durdum. Bu zamanla şuna dönüşecek. Geleceğiz. Şeklimize girdiğimiz zaman ayaklarımızı yerden kaldırmadan döneceğiz. Peki diyeceksiniz ki kendimize niye böyle bir şekil çiziyoruz? Bu şekil beynimiz şunu diyor. Dur oğlum diyor. Burada dur, çarpma diyor. Yani bize bir uyarı niteliğinde bir şey olacak. Bunun içerisinde durmaya çalışacağız. Diğer türlü istersek burada da dururuz, istersek şurada da dururuz. Ama böyle bir şekil olması hareketi daha kolay kavramamızı sağlayacak. Şimdi ne yapıyorduk? Sol ayağımız geride kalıyor. Vücudumuzla beraber dönüyoruz. Evet, ben hareketleri her zamanki gibi yapılması gereken ve yapılmaması gerekenler olarak anlatıyorum. Dönerek durmada da yapılmaması gereken yine 3 tane önemli nokta var. Birincisi, ayaklarımızın arasını açmadan bu hareketi yapmaya çalışmıyoruz. Yani şundan bahsediyorum. Diyelim ki geldik. Bir anda dönmemiz gerekiyor. Ayaklarımızın arasını açmadan dönersek düşebilirsiniz. Yani ayaklarımızın arası açık olmadan dönmeye çalışırsanız dengesizlik olur ve düşersiniz. Ben şimdi bilerek kendimi yere atmıyorum ama siz muhtemelen düşersiniz. Haberiniz olsun. Ben uyarıyorum. İkincisi, yine T frende olan şeyi bu kez yapmayacağız. Neydi o? T frende ayaklarımızı kaldırıp pozisyona geliyorduk. Burada ayaklarımızı kaldırmadan pozisyona geleceğiz. Peki ayaklarımızı kaldırırsak ne olur? Çok dengesiz bir hareket olur. Hemen bakalım nasıl oluyormuş. Geldik. Diyelim ki ayağımızı kaldırarak yapmaya çalışacağız. Muhtemelen düştük. O yüzden ne yapıyoruz? Ayaklarımızı yerden kaldırmadan bu hareket yapıyoruz. Zaten harekete alıştıktan sonra şunu yapabiliyor olmanız lazım. Beynim döndü biraz ama neyse, size feda olsun. Ne dedik? Ayaklarımızı kaldırdık, dengemizi kaybettik. Ayaklarımızı açmadık, dengemizi kaybettik. Bir de ne yaparsak dengemizi kaybederiz biliyor musunuz? İki ayağımızı da tamamen kırmadan düz bir şekilde tutarsak dengemizi kaybederiz. Ne yapıyoruz? Sol ayağımız hafif yere bakıyor. Bakın dizim nereye gösteriyor? Yeri gösteriyor. Patenlerimin tekerleği nereye gösteriyor? Yeri gösteriyor. Bu asıl önemli nokta. Aslında bu ufak fren yaptırıp durduran şey bizi bu. Peki bu olmazsa ne olur?
Hemen görelim bu olmazsa ne olur. İki ayağımızla dik bir şekilde dönmeye çalışırsak böyle saçma sapan garip bir şey çıkar ve yine düşeriz. O yüzden ne yapıyoruz? Sol ayağımız kırık, sağ ayağımızla döndük. Sol ayağımız kırık, sağ ayağımızla döndük. Bakın sağ ayağım hep aynı istikameti çiziyor. Yani bunu bir pergel olarak düşünebilirsiniz. Pergeli biliyor musunuz pergeli? Heh. Pergel gibi düşünebilirsiniz. Burada sabit ayağımı koydum. Ayağım yere bakıyor. Bu ayağım çiziyor. Daire çiziyor. Ben falan daha fazla dayanamayacağım. <laughs> Çünkü beynim döndü. Biz bir sonraki derste sizinle görüşelim. Umarım bu hareketi de yapabiliyorsunuzdur. Yapamadığınız her noktayı yine yorumlarda ya da Instagram'dan bana yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki eğitim videomda ya da diğer videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.